Evet, gördüğünüz gibi bir böcek. Maşallah. Ey maşallah Xwedê. Gördüğünüz gibi çok harika bir böcek. Maşallah, gördüğünüz gibi böyle bitki otusunu yakalamış durumda. Gördüğünüz gibi böyle. Xwe pê vegirtiye. Ey maşallah. Güzel bir böcek. Ekranda da gördüğünüz gibi öbür dala geçti. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir böcek. Gördüğünüz gibi bir böcek. Bitki otlarının üstünde. Bir o dala, bir bu dala. Ekranda.